Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün sizlere beni etkileyen üç film ve iki kitaptan bahsedeceğim. Çok film izledim, çok da kitap okudum ama bu filmler ve bu kitapların yeri apayrı bende. İsterseniz başlayalım. Öncelikle okuduğum ve beni etkileyen iki kitaptan bahsedeceğim. Ne zaman okuduğumdan bahsedeceğim. Ondan sonra filmlerden bahsedeceğim. Bir tanesi Albert Camus'un yazmış olduğu Veba kitabıydı. bin dokuz yüz kırk yedi yılında yayınlanan Veba kitabı arkadaşlar. Bu kitabı lise ikinci sınıfta okudum. Gökhan abim vardı. O bana verdi. Ben tabii o zamanlarda da okuyordum yine kitap. Yeni yeni yani böyle alışkanlık haline getirmiştim. Gökhan abim vermişti bana kitabı. Ve benim çok ilgimi çekmişti. Hani akşam yatarken okuyordum sürekli. Bir doktor ve onun arkadaşlarının çabası, toplumun içsel ve dışsal çatışmalarının ürünü sonucunda ortaya çıkan bir takım girdi ve çıktılar ve toplumun tamamını etkileyen psikolojik bir problem, yayılan bir mikrop ve bunun sonucunda ölen milyonlarca insan ve ayakta kalmaya çalışan birilerinin hikayesini anlatıyordu. Tam İkinci Dünya Savaşı sırasında yazılmış bir kitap. Diliyle, şiirsel anlatımıyla beni çok etkilemişti. Hani anlamıştım ki hani birileri bir şeyleri değiştirebilir. Bir şeylerin kaderi birilerinin elinde olabilir. Veya birilerinin kaderi birilerinin elinde olabilir. İşte bu kitapta ben bunu görmüştüm. Ve o yıllarda okumama rağmen hani birçok kitap geldi geçti hayatımdan. Ama o kadar etkili olanını şu ana dek karşılaşmadım diyebilirim. Bir diğer kitap ise arkadaşlar Zülfü Livaneli'nin yazmış olduğu Serenad kitabı. dört yıl falan önce okudum ben bu kitabı arkadaşlar. Üniversite yıllarımda okumuştum. Yine beni çok etkilemişti. Hani içerisinde aşk var. Bir taraftan kavgalar, gürültüler var. Bir taraftan yok olmuş insanların hayatı var. Ve bunu öyle bir anlatmış ki hani bir olay üzerinden kurgulamış ve kurgusal olarak çok iyi, şiirsel olarak çok iyi, kurgulamak ve şiirsel bir anlatımla sunmak. Bu her kitapta olan bir özellik değil arkadaşlar. Ben Serenad kitabında bunu gördüm. Yani dili çok güzel bir kere. Anlatımı sade, gayet herkesin anlayabileceği düzeyde bir kitap. Ve ben her sayfasını çevirdiğimde bana bir şeyler kattı.
Ve dedim hani ne oluyor? Ne anlatmaya çalışıyor? Aşkı mı anlatmaya çalışıyor? Yoksa bambaşka bir konuyu mu anlatmaya çalışıyor dedim. Ama sonunda gördüm ki meğerse her şey var. Yani güzel bir kitap. Okumanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Veba ve Serenad. Beni etkileyen bu iki kitaptı. Bir tanesini lise yıllarımda okumuştum. Bir tanesini üniversite yıllarımda. Gayet etkilemişti beni. Çok güzeldi yani anlatım olarak, dil olarak, o dönemin şartlarını anlatım tarzıyla beni tamamen etkilemişti. Şimdi filmlere geçelim arkadaşlar. Üç tane film oldu beni etkileyen. Birçok film izledim ama bu üç filmin yeri bende ayrı. Yani benim görüşümde, düşüncelerimde değişmesine sebep olan üç tane film. İlk film arkadaşlar, üniversite yıllarında izlemiş olduğum Piyanist filmiydi. Piyanist filmi müzikleriyle, sahneleriyle beni çok etkilemişti. Hani piyanodan hoşlanmayan biriydim. Piyano dinlemekten hoşlanmayan biriydim. Ama öyle bir ses tonu, öyle bir şiirsel müzik aktarmış ki film sahneleri. Ben çok etkilendim. Hatta o yıllarda bir tane dizi vardı. Yani daha önceden yayınlanmıştı ama ben hala o diziyi izlemeye devam ediyordum. Genco dizisi. Genco dizisinde de bir genç piyanist ve onun öğrencisi ve gelişen aşk üçgeninde dersler, bütünsellik bunlardan bahsediyordu. Ve ben bu diziyi de sırf hani o piyano için izliyordum. Hani benim ev arkadaşlarım ya yeter kapat şunu bıktık demelerine rağmen bu benim için bambaşkaydı. Yani e, düşüncesel açıdan ben öyle düşünüyordum. Piyanistin etkisinde kalarak Genco dizisini de izlemiştim aslında. Yani sahneleri defalarca izliyordum. Sahneler defalarca gözümün önünde canlanıyordu. Yani her notaya basışında benim dünyamda bambaşka şeyler oluyordu. Ve beni çok etkilemişti. Mutlaka izleyin arkadaşlar. Bu önerdiğim film ciddi manada bir şeyler katıyor insana. Hani müziksel tınılarınızı biraz daha geliştiriyor. E, müziği sevmeyen biri olsanız dahi hani o notalar sizin ufkunuzda bir şeylerin açılmasına sebep oluyor. Şimdi ikinci filmimize geçelim arkadaşlar. İkinci film de Esaretin Bedeli. Bunu çoğunuz izlemişsinizdir. Ama izlemeyen arkadaşlar varsa da izlemenizi tavsiye ederim. Aklın ne büyük, büyük bir nimet olduğunu ben o filmde öğrendim. Aklın ne büyük bir nimet olduğunu.
Cidden başından sonuna kadar film öyle bir akıcılıkla gidiyor ki hani ben buradayım diyor, yapımımla buradayım, sahnelerimle buradayım, benden kapacağınız bir şeyler var dercesine film ilerlemeye devam ediyor. Sonuna kadar izleyeceksiniz ve sonunda anlayacaksınız ki bir takım düşünceler bizi yok etmeye çalışabilir. Bir takım insanlar bizim hayatımız üzerinden düşünceleri oluşturup bizi yok etmeye çalışabilir. Ama biz zihnimiz sayesinde, aklımız sayesinde bunları alt edebiliriz. Ve bunu anlatan insanın ufkunda yeni yollara, yeni limanlara kanat açmasını, yelken açmasını sebep olan bir film arkadaşlar. İzlemenizi tavsiye ederim. Oyunculuklar süper bir kere. Yani ciddi manada oyunculuklar süper. Göreceksiniz. Bir diğeri arkadaşlar izlediğim üçüncü film ve beni etkileyen üçüncü film Tamam Mıyız filmi. Türk yapımı bir film arkadaşlar bu. Tamam Mıyız filmi cidden bir şeyler kattı bana diyebilirim. Unutamadım. Hala o filmin sahneleri gözümün önünden canlanıyor. Hala düşüncesel açıdan bakıyorum filmi. Tekrar izlediğim oluyor. Hani diyorum şurasında acaba ne geçmişti? Bir daha izliyorum, bir daha izliyorum, bir daha izliyorum. Gerçekten o kadar etkiledi beni. Film engelli bir gencin hikayesini anlatıyor. Bizim birçok engelimiz olabilir. Ama asıl engel burada olan arkadaşlar. Burada engel olmaması gerekiyor. Eğer burada engel olduğu takdirde bizim normal fiziki engellerimiz de hiçbir şey ifade etmiyor. Beynimizdeki engelleri kaldıralım. Ve beynimizdeki engelleri kaldırdığımız takdirde mutluluğun yolu çok basit. Mutluluğa giden yol çok çok basit arkadaşlar. Biz öncelikle buradaki engelleri kaldırmaya bakalım. Çok güzel bir film, etkileyici bir film. Hani erkekler ağlamaz deyimi var ya, herkes söyler bunu. Aa, erkek adam ağlar mı? Erkek adam da ağlar. Hatta biz erkek olduğu için ağlatırız onu. Ağlamalıdır ki o akan gözyaşında bir şeylerin farkına varabilsin. Duygulanacaksınız, ağlayacaksınız, gözünüzden yaşlar dökülecek dakikalarca. Ama siz insan olduğunuzun da farkına varacaksınız. Çünkü insansınız, et ve kemikten ibaretsiniz. Hayatınız bu şekilde, ömrünüz bu şekilde gelip geçiyor.
Doğdunuz, büyüdünüz, yaşıyorsunuz ve günün birinde ölüp gideceksiniz. Şu anınızı değerlendirin. Şu an ne yapıyorsanız bilmiyorum ama şu anınızı değerlendirin. Ve şu an önemli. Yaşayabileceğiniz şu an. Yarını bilmiyorsunuz. Şu anı yaşıyorsunuz. Geçmiş zaten geçti gitti. Şu anı yaşadığınız takdirde mutluluk o anın içerisinde gizli. Yeter ki siz hangi kapıdan açtığınızı bilin. Yeter ki hangi kapıları zorladığınızı bilin. Her kapıyı denemekten de vazgeçmeyin. Engeller olacak, engellemeler olacak ama siz hayatınızdan hangi hedef doğrultusunda giderseniz gidin, vazgeçmeden gidin. Başka bir videoda daha görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Abone olup beğenmeyi unutmayalım. Kendinize iyi bakın.